Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili Başaklar, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Öncelikle kahve falı bakacağım. Daha sonra ise e, tarot kartlarımıza bakacağız arkadaşlar. Yakın zamanlara niyet alıyorum. Bakalım neler söyleyecek kahvede ve tarotta bizlere. Hazırsanız başlayalım. Dilekler tutulsun ve fincanınıza odaklanın. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle Başak Burçları için fincanımı açmak istiyorum. Evet, şöyle bir bakalım sevgili Başaklar. Şimdi, şimdi arkadaşlar böyle içinizde bir hüzün, bir hüzün, bir mutsuzluk, böyle her şey üzerime geliyor hissiyatı bir taraftan. Bir taraftan da yani bir şey var, bir kısmetiniz var da önünüzü kim kesiyor? Böyle bir kısmetinize doğru gitmeye çabalıyorsunuz. Bir tane kısa boylu kadın var. Bir de T harfli bir adam, böyle ikisi de sanki önünüze geçmişler ve o kısmetinize doğru ilerlemenizi engelliyorlar. Nedir bu kısmet? Bir iş olur, bir ev olur, bir aşk olur, her şey olabilir. Ama bu kişinin sanki önünüzde durduğunu görüyorum. Fakat ne zaman, bir zaman daha durabilirler. Bir hafta, bir ay. Ondan sonra siz kısmetinize doğru adım atacaksınız. Böyle güneş doğmuş adeta, sıkıntılarınızı geride bırakmak için hazırlanıyorsunuz sevgili Başaklar. Ee, ve şu var, e, sanki böyle bir kutlamanız var. Yani, e, bir şeyi başarmakla ilgili, evet başardım sonunda oldu dediğiniz, kutladığınız bir durum var. Çok iyi bir arkadaşınız, çok iyi bir dostunuz var mı? Eğer böyle çok iyi bir arkadaşınız, çok iyi bir dost, dostunuz varsa onun hayatında, e, olan gelişmeler, sizin hayatınızda olan gelişmeler, her ikisi de böyle çok güzel aynı zamanda olacak. Birbirinizle, e, açıkçası sevinçlerinizi kutladığınız bir zaman olacak sevgili Başak Burçları. E, birisine çok üzülüyorsunuz. Siz yalnız, e, bu güçten düşen birisiyle alakalı, yani sıkıntı yaşayan birisiyle alakalı bir erkek olarak gördüm. Ona, ona çok üzülüyorsunuz. Kafayı çok takıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu insan nasıl ayağa kalkacak, ne yapacak, nasıl olacak? Yakın çevrenizden birisi. Hatta gözünüz onun üstünde, bir taraftan destek olmaya çalışıyorsunuz ama bir taraftan da kendi yaptığı hatalarla yüzleşmesini de bekliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de, e, bu kişiye çok üzüldüğünüzü görüyorum. Şimdi, e, sevgili Başaklar, bir şey var ya, böyle üzerinizde bir yorgunluk var ama şey de var, böyle her şeyi geride bırakıp gidesim var diyen Başak Burçları var. İmkanınız olsa şöyle, hani her zaman olmaz o imkan tabii ki. Mümkün değil ama hani mümkün değil derken böyle her zaman her koşulda olmayan bir şey. Şöyle her şeyi geride bırakıp Gideceğim. Öyle diyen başaklar var yani o kadar bunalmış bazılarınız. Böyle bir kalabalık, kafanızın içi kalabalık. Bir de bir yoğunluk var arkadaşlar işlerinizle ilgili. Üst üste gelen yoğunluklar var. O yoğunluklar da sizi yormuş açıkçası. Ama hepsinin üstesinden geleceksiniz ve üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sizi birisi çok şaşırtacak. A var isminde, soy isminde bakın A harfi bayağı belirgin çıkmış. Ee, bir S var, ee, bir L var. Ee, yani bu harflerden en az ikisi olan birisi sizi çok şaşırtacak. Size bir sürpriz mi yapacak, bir hediye mi alacak, bir jest mi yapacak arkadaşlar? Böyle gönlünüzü e, alacak, gönlünüzü kazanacak. Yüzünüz bayağı bir gülüyor Başak Burçları. E, yalnız bir şey çok düşünüyorsunuz. Bu düşündüğünüz şey nedir? Kafanızda sürekli. Bir an önce, bir an önce almam gereken bir şey var veya bir an önce yapmam, bitirmem gereken bir iş var diyorsanız, işte çok hızlı olmalı, bir hafta içinde olmalı, bir ay içinde olmalı. Onu siz hızlı bir şekilde gerçekleştireceksiniz, merak etmeyin. Yani böyle hızlı bir şekilde başarmak istediğiniz bir konuda başarılı olacaksınız. Kilo problemleri yaşayan var mı aranızda? Çünkü bazılarınız biraz buna kafayı takıyor gibi. Hani hepiniz için demiyorum ama işte kilo almak, kilo vermek, bununla ilgili bir çabanız olabilir. Yeniden böyle bir mücadeleniz olabilir. Bir değişim yapmak isteyebilirsiniz kendinizde. Gerçekten bu size iyi gelecek. Ama önemli olan sağlıklı olmak. Tabii ki bu her şeyden, her şeyden önemli arkadaşlar. En önemli buna odaklı olacaksınız. Zaten başaklar için bu böyledir. Ve şunu da söyleyeyim. Böyle bıraktığınız, ayrıldığınız bir insan varsa ama böyle nasıl diyeyim, artık öyle bir olmuş ki sizin için tamam yeter artık seni kesinlikle istemiyorum dediğiniz, geride bıraktığınız bir insan varsa sanki hala sizinle bir iletişim kurmaya çalışacak gibi sevgili Başaklar. Şöyle tabağımıza da bakalım. Evet. Şimdi bir de ben şey görüyorum. Ya böyle sürpriz iletişimler zaten hayatınızda bu ara olabilir yakın zamanda. İşte neredeyse unuttuğunuz eski bir dostunuz, arkadaşınız arayabilir, sorabilir. Ya da böyle dediğim gibi geride bıraktığınız bir insan sizinle görüşmek isteyebilir. Yani böyle sürpriz aramalar, konuşmalar olabilir arkadaşlar. Kalbinizi kim kırdı? Kalbinizi kim kırdı? Çok üzülmüşsünüz birisine. İçinize o kadar atmışsınız ki siz onu üzmek istememişsiniz ama o sizi aşırı derecede üzmüş arkadaşlar. Ben bir T harfi görüyorum bazılarınız için ya da bir K harfi, bakın isim soy isim de olabilir. Yani bu kişi size çok üzmüş ama kendisi de aslında sizi üzdüğü için çok pişman. Pişmanlık, müthiş bir pişmanlık yansımış buraya bakın. Pişmanlığıyla gelecek bir insan var. Pişmanım, özür diliyorum diyecek bir insan var arkadaşlar. Hazır olun, çok değişik enerjiler gördüm. Hayırlısı olsun. Yakın zamanlara da niyet aldım. Ee, ama gayet güzel göründü. Bu arada evet, şöyle kartlarımıza da bakalım.
Şimdi arkadaşlar aşk hayatınıza ve iş hayatınıza bir de kartlarımla bakmak istiyorum. Öncelikle aşk hayatınıza bakmak istiyorum sevgili Başaklar. Şöyle bakalım tarot kartlarımız neler söyleyecek e, sizin için aşk hayatınızla ilgili. Şimdi arkadaşlar ben bu kartları nasıl yorumlarım? Şöyle bakın siz de. Ben şöyle yorumluyorum. Siz birini seviyorsanız karşılık alıyorsunuz. Aynı şekilde seviliyorsunuz. Eğer siz bu sevdiğiniz insanla ilişkiniz yoksa ilişkiniz olacak, başlayacak. İlişkiniz varsa evlilik kararı alacaksınız. Evliyseniz e, güzel güzel haberler alacaksınız. Yani nasıl desem e, hani Rabbim bilir her şeyden önce ama böyle hamilelik olabilir. E, istiyorsanız tabii, ya da böyle ev mi almak istiyorsunuz? İşte eşinizle hedefleriniz var, yapmak istedikleriniz var. Yani o kadar güzel ki açılan kartlar böyle üç kart yan yana geldiği zaman hani bu üç kartı ben bu şekilde yorumlarım. Ee, ve dediğim gibi e, ya böyle sevdiğiniz insanla kavuşmanız var, bir ilişkiye başlamanız var veya ilişkiniz varsa onun evliliğe dönüşmesi var, evliliğiniz varsa onunla ilgili mutlu gelişmeler var. Alın kabul edin arkadaşlar. O kadar güzel açıldı ki e, bunu bu şekilde söyleyebilirim. Ve iş hayatınıza bakalım. Sevgili Başak Burçları. İş hayatınızda çok rakibiniz var veya sizi rakip gören çok insan var ve bir şekilde ayağınızı kaydırmaya çalışıyor olabilirler. Ama öyle bir şey ki bir de bunu yaparken çok sinsilikle, yani çok böyle oyunlarla falan yapanlar olabilir arkadaşlar. Yalnız iş hayatında kendinizi öyle güzel anlatıyorsunuz ki ben buradayım diyorsunuz. Ben buradayım, çalışıyorum, başarıyorum, kazanıyorum, elimden geleni yapıyorum ve işinizde müthiş e, kendinizi gösterebiliyorsunuz. Aynı zamanda bazılarınız daha da fazla kendini geliştirmek isteyebilir, işi mesleğiyle ilgili daha fazla eğitim almak isteyebilirsiniz. Bunu da gerçekleştireceksiniz yakın zamanda ya da kendinizi geliştirebilirsiniz bir şekilde ama iş konusunda sıkı sıkıya işinize bağlandığınızı görüyorum ve kendinizi çok iyi anlattığınızı görüyorum. E, konuşuluyorsunuz da, yani iş hayatınızda e, konuşulan da birisiniz. Rakipleriniz mi? Rakipleriniz de sizi bayağı bir çekiştiriyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama siz başarılarınıza devam ediyorsunuz. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.